Kainatın insan ile mazhar olduğu sırrı kayyumiyet, yani o kayyumiyetin insandan geçtiğinin, bir cihetle insanla bu kainatın kaim olduğunun, devam ettiğinin, eğer insan olmazsa alemin yıkılacağının hikmeti ise insanın mühim üç vazifesidir. Yani insana emanet olarak yüklenmiş üç tane vazife var. O vazifeleri yapmak mecburiyeti var. İnsanın merkezi, kainatın merkezi olması, bütün esmayı tezahür etmesi o üç vazifeden ileri geliyor. Ölmeden önce bu üç vazifeyi idrak etmek mecburiyetindeyiz. Birincisi, kainatta münteşir bütün envai nimeti insanla tanzim etmek. Ve insanın menfaati ipiyle tesbih taneleri gibi tanzim eder, nimetlerin ip, iplerinin uçlarını insanın başına bağlar. Rahmet hazinelerinin umum çeşitlerine insanı bir liste hükmüne getirir. Bir misal. Bir misal, teminki misali vereceğim. Yani tesbih taneleri gibi nasıl bağlar, ucunu nasıl insana verir, insanda bu tezahür eder. Yani bir elmadan yola çık, elma ağaca bağlı, ağacın yaprakları var, atmosfer, toprak, o toprağın yaratılması, dağlardaki taşların ufalanması, yeryüzünün mesela ateş küreyken toprak küre, toprak olması, dağların kazıkları, kazıklararak fay tabakalarını kitlemesi, atmosferin yaratılması, okyanusların halk edilmesi, güneşin yaratılması, güneş sistemi, yani bütün böyle aç aç tesbih tanesi gibi birbirine bağlı bağlı bağlı, onlardan böyle geri gel, galaksilerden, güneşten, ağaçtan meyveye kadar gel, o insanın eline o meyveyi ver. İşte o tesbih taneleri gibi tanzim edip nimetlerinin iplerinin uçları, yani ipten maksat birbirine bağlı. O bağlı bağlı tesbih tanesi gibi en son imame insan. Yani o tesbihin döndüğü yer imamesi insan oluyor. Evet. Başına bağlar, rahmet hazinelerinin umum çeşitlerini insana bir liste hükmüne getirir. Sadece bir elma değil. Bütün kainat böyle. Bütün alem böyle. O yüzden Sure-i Rahman'da değil mi? otuz bir defa فَبِأَيِّ عَلَى رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. O halde Rabbinizin hangi nimetini yalanlarsınız? Rabbinizin hangi nimetini yalanlarsınız diyor Cenab-ı Hak. Değil mi? Yani tesbih tanelerinin imamesi insan olmuş. Bütün ucu insana bağlanmış ve bu insan Allah'ı hatırlamıyor. Allah'ı unutuyor. Allah'ın haricindeki şeylere dönüyor yüzünü. Onlarla meşgul olup bütün kabiliyetini Allah muhafaza heder ediyor. Birinci vazifesi bu. Yani bunları idrak edecek, rahmetin hazinelerinin iplerini tutacak, bunları idrak edip aleme elhamdülillah, Allahu Ekber, Subhanallah ile ilan edecek. İkinci vazifesi insanın, Zat-ı Hayyu Kayyum'un hitabına, yani Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine, tenezzülat-ı ilahi ukulül beşer diyor. Yani beşerin aklının idrak edecek seviyede Allah kendi kelamına insanı mazhar ediyor. Onu muhatap alıyor. Değil mi? Namazda huzuruna alıyor. Kendisiyle muhatap ediyor. Kalp dairesinde ilham ilahiyle, vicdan ile onunla konuşuyor. Hitabına insan camiyeti haysiyetiyle en mükemmel muhatap olmak.
Evet, Allah'ın muhabbetine muhatap olmak. Ve hayretkerane sanatlarını takdir ve tahsin etmek. Yani güneşine bakıp zerratın adedince Subhanallah demek. Ağacına, kuşlarına, dağlarına, ellerine, ayaklarına, aleme, yıldızlara, kürelere, evet bir ötede melaikelere, cinlere, ruhanilere, ahiret alemlerine bakıp sanatını takdir etmek ve tahsin etmekle en yüksek sesli bir dellal olmak alemde. Ve şuurdarane teşekküratın, yani nimetleri idrak edip, şuurkerane onları böyle zevk edip ve teşekküratın bütün envaıyla, hamdin bütün şubeleriyle, bütün envai nimetine, çeşit çeşit hadsiz ihsanatına şükür ve hamdü sena etmek. İkinci vazifesi bu. Ne kadar kolay, ne kadar kıymetli, ne kadar ehemmiyetli ama gaflete girdiğin zaman ne kadar zor. Üçüncü vazifesi, birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Evet. Hayatı ile üç cihetle Zat-ı Hayyu Kayyum'a, şuunatına ve sıfat muhitasına aynadarlık etmek. İnsanın hayatı ile Zat-ı Hayyu Kayyum'a şuunat, yani o yedi subuti sıfat, ilim, irade, sem, basar, kelam, tekvin, evet yedi subuti sıfat ile Zat-ı Akdes-i Mukaddes arasındaki o yedi subuti sıfat dahil yetmiş bin nurani perde şuunat, sıfat-ı muhitasına aynadarlık edip varlığını aleme göstermek. Yani Cenab-ı Hak zatına diyor ki ben mevcudu meçhulüm, mutlak manada bilemezsin, mahluk Halik'i ihata edemez. Fakat diyor öyle bir mahluk yarattım ki buna bakan beni bulacak. Buna bakan bunun üzerinde beni görecek. Bu ben değilim ama bu beni gösteriyor. Haşa ayna güneşi gösteriyor, ayna güneş değil. Ama güneş de güneş aynadan gözüküyor. İşte en büyük ayna Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Mazhar olmuş. Mazhar. Müshir değil. Mazhar.